Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stick War Legacy'de misyonları oynayacağız. Şu anda 563. şeydeyiz. Normalde oynayacağım. Çünkü ben hani zorla oynayamıyorum. Tamamdır. Yapabileceğimiz tek şeyler buydu. Büyücüler mi var? Yok. Allah Allah. Tamamdır. Direkt bir tanesini seçtim. Kazıyorum. Çok yavaş kazıyorlarmış gibi üstüme geliyor. Hadi 5 oldu. 5 tane madenci oldu. Karşı takım ne yapacak hiç bilmiyorum. Bir tane Spartan çağırmışlar. Ne yaptı? Bize şey verdi dev. Da Golden Spartan diyordu. Bize Golden Spartan verdi galiba. Ama bilmiyorum. Hani devi ben çağırmadım. 6, 7, 8. Tamam, 8 tane oldu. Yani şuna gelince olacak. Ya oldu. Olmuştur inşallah. Ya abi bir tane fazla yapmışım. Tamamdır, sıkıntı yok. Evet, gidiyor. Hurra. Hadi vur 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 vur. Ya olmadı. Ya kuleyi yıkamadık ya falan. Hadi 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 hadi. Şu anda madenciler de bir parayı vermedi. Bir de alsak mı ki? Bunlar kesin bir şey çağıracak gibi ama. Okçular falan da gelsin. Bir gidelim bakalım. Ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Bir şey çağıracaklar mı? Hep böyleler mi? Şu anda para biriktiriyorlar. En sonunda 3 tane boss çağıracaklar bak. Bak demedi demeyin. 3 tane değil de yani. <clears throat> Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Ama boss çağıracaklar. Ondan eminim. Ve hadi gidelim. Ata ata. Bu arada Archidonlar herkesten daha hızlı. Çünkü hani önden, hani daha doğrusu arkadan ok atmaları gerekiyor. Arkadan ok atmaları için daha hızlı koşmaları gerek. Bakın dev bile şu anda onlara yetişemiyor ve büyük ihtimal geri çekildiler. Çünkü şu anda okçular ateş etmiyor. Ayağımı yere vurmayı şey saklayacağım. Onlar takviye çağırdığında yapacağım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi tekte neredeyse herkesin canını <clears throat> yarıya indirebiliyorsunuz. Zaten şu anda yendik. <clears throat> Ama yine de evet. Çok güzeldi. Well done. Ve bunu oynayacağız. Hadi bakalım, bismillah. 10 diyor. 1 1 1. Yapacak bir şey yok. Archidon'la çağıracağım. Geceden kurtulun diyorum da. Ben full madenci çağırdım zaten. Önde iki tane barikat var. 1000 tane de paramız vardı. Oo. Keşke bu kadar yapmasaydım. Tamam. Ne yapıyorsunuz oğlum? Burada şey var galiba. Altın var. Vallahi garipmiş. Birisi boş boş bekliyor. Ya bir şeyler yap kardeş. Saldırın siz bir. Ha, zombiler geliyor. Zombiler kafa atışlarına karşı zayıftır. <clears throat> Özellikle bu zombiler. O yüzden Archidon çağırırsak <clears throat> kolayca kesebiliriz. Ve zehir atanlar da gelmiş. Geçmiş olsun. Bunlar yıktı değil mi bunu? Evet, geliyorlar. Hadi Archidon hadi. <clears throat> Kafalarını ateş edince inşallah bir şey olmaz. Kafadan headshot yemen gerekiyordu senin. Dalın siz de. Ben bunu alayım bari kontrolü. Bu geri gitsin abicim.
Dalın dalın dalın. King Zarek. Sen şöyle dur bakayım. Hayır. Tamam. King Zarek ölünce bitiyor zaten. O yüzden <clears throat> King Zarek'in ölmemesi lazım. Şu anda okçu çağırdım bayağı bir. Lazım çünkü. Kafa vuruş yapmamız gerekiyor. O zaman direkt tek yiyorlar. Evet. Boss çağırayım. Şimdi boss çağıracağım. O yüzden para lazım. Ve bekliyoruz. İnşallah çok zor bir şey gelmez. Neyimiz var? Evet. Böyle şeylerimiz var yani. Ne diyelim? Ha, geliyorlar. O zaman şuna gitsem bir tane. <clears throat> Ne olur. Deniyorum bakalım. Aa! Saldırın. Ata. Bunlar karşı taraftaki birlikleri hedef alıyordu. Daha doğrusu arka taraftaki. Ya abi şey yapacaktım. Bu ne ya, bir şey ver. Oy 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 oy. Eyvallah, çok sağ ol. Vallahi bayağı bir şey verdi. Meriç verdi. Yıldırım verdi. Başka bir de taç verdi. Hadi gidin Let's Go'dur. Beni bekleyin. King Zarek 150 vuruyor ya. Saldırın. Hua. Evet harika ya. Çok iyi kullandım. Mükemmel. Oo. Ya abi her zaman bir tane sürpriz bir şey oluyor zaten. Olsun, en azından şeyler var Allah'a şükür. Bu şimdi sersemletmeden falan da etkilenmez ki. İyi ki boss çağırmışım ha. Hadi okçular. Zaten yavaşlatıyoruz, vuramıyor. Ve kolaydı. Bitti mi bilmiyorum ama kolaydı. Şöyle kalayım da. Hem King Zarek'i arkadan korurum. Aa, saldırın çabuk. King Zarek sen gelme.
King Zarek sen gelme. King Zarek lütfen gelme. Abi King Zarek geldi. Gelme diyorum, geliyor. Ama nasıl yendik biz bunu? Yendik. Allah Allah. Nasıl yendiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok ama yendik mi yendik. Bir tane daha şunu oynayalım. Oynayamıyormuşuz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.